Kütahya Gediz ilçesine bağlı Fırdan köyünde Mehmet Emin Dayı abimizin sağmal inek işletmesine misafir olduk. Buradaki inekleri akıllı süt yemimizle beraber besliyoruz. İlişkin.
Akıllı yemden ben sonuna kadar memnunum. Hekimlere dahi bu aradan buradan tebrik ettim. Allah razı olsun. Ya maliyet öbür günlere yarı yarı düşüyor.
Standart fabrika yemine göre yarı yarıya maliyet düşüyor.
Yarı yarı düşüyor. Tam yarı yarı düşüyor.
Yani fabrikaya çalışmıyorsunuz, kendinize çalışıyorsunuz.
En çok kazandığımız şekil o zaten.
Evet, o sizin tüyonuz o yani.
Başka yerde biz kazanamayız.
Et elbiseleri zaten hayvanlarınızın gayet güzel abi. Yani böyle dana görünümlü inekler diyebiliriz.
Evet. Bu toz olduğu için, bu yem tozu olduğu için, bizim enerji yüksek olduğu için bu hayvan durma yok. Devam ediyor bu hayvan.
Devam ediyor.
Buzağı sütten ayrılıyor. Buzağı geri saymıyor. Buzağı yine gidiyor ileri.
İleri gidiyor, boya gidiyor, sal yapıyor, boy yapıyor, içerisini dolduruyor.
İleri gidiyor buzağı. Ha. Hayır dur. Ya sizin gibiden çalışan bir şahıs, bir işletme her zaman için kâr etmeye mahkumdur.
Herkese merhabalar. Bugün Kütahya Gediz ilçesine bağlı Fırdan köyünde Mehmet Emin Dayı abimizin sağmal inek işletmesine misafir olduk. Buradaki inekleri akıllı süt yemimizle beraber besliyoruz. Yılbaşından beri 2023 yılı yılbaşı. Mehmet abime dönmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben Mehmet abime dönüyorum. Mehmet abi merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah.
Allah şükür iyiyiz.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Geldik Çanakkale Biga'dan sizi ziyaret etmeye.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sabah geldiniz.
Şöyle biraz bilgi aldım sağmal ineklerle alakalı. Ocak ayı 2023'ten beri akıllı süt yemlerini ve akıllı işte yemlerle sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol abi, çok teşekkürler. Hayvancılığa ne zaman başlamıştınız abi? Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Abi 2000 yılından beri bu işe devam ediyor. 2000 öncesinden beri dana iş yapıyordum.
Tamam.
Onda biraz, o zaman piyasa biraz bozuk gitti.
Evet abi. Deli dana falan vardı o ara biraz 96-97.
Ya kesimler bizim satacağımız zamanlarda kesimler fiyatlar o anda düşüyordu. Tam biz dana bir yıl besliyor, bir yıl sonra tam bir düşüyordu. O düşüşü yaşıyorduk biz.
Karınızı götürmüş oluyordu.
Alıyorduk danayı, satı koyuyorduk danayı, 0 0 elde var 0 onunla devam ettik. Yine işe başladık. Allah'a şükür bu işi yani kazanmasak da bu işi yuvarlaya yuvarlaya kaktırıyoruz.
Sermayeyi büyütüyoruz en azından.
Ya yavaş yavaş yani kazanmasak dahi bu zarar etmiyor burası.
Evet. Zarar etmiyor. İnekçilik bir fabrika gibi abi. Hem günlük sütünü alıyoruz hem de senede bir defa buzağısını almış oluyoruz.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla kendi kendine çoğalabilen bir fabrika diyebiliriz yani.
Aynen, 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 aynen.
Açıkçası o açıdan bereketli bir hayvan.
Aynen.
Şimdi arkamıza baktığımız zaman abi genelde simental, akbaş ve Holstein'leri görüyoruz.
Karışık.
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 Şu tarafa doğru mesela yürüyebiliriz abi. Bunların yaşları genelde kaç doğumlu oluyor? 1, 2, 3.
Ya bunlar 3 ve 4. O öyle ya.
Genelde genç ineklere
Yaşlılar biz satıyoruz.
satıyoruz.
Onlara çok durgun. Bunlar masraf oluyor.
Evet abi. Anaç kaç tane hayvanımız vardı?
Aşağı yukarı şu anda anaç 40-45 kadar artık.
Tamam. Sağmalımız ne kadardı abi?
Sağmalımız şu anda 30 tanedir.
30 tane. Ne kadar süt alıyoruz abi şu an günlük?
Şu anda aldığımız su 350 kilo civarında.
Buna bu ticari süt olarak mı döktüğümüz 350 litre?
Evet, evet.
Tamam. Süt içen buzağı sayımız kaçtı?
Şu an 8 tane.
8 tane. Günlük onlara da 3, 3, 6 litre süt veriyor muyuz?
Evet.
Tamam. Evet.
Bak şu gördüğün yine 50 kilo bak.
Evet, şu Holstein.
Şu bu. Mesela
Bir de 8 tane süt içen buzağı demek 30 tane sağmal inek içinde, yani sağmal gün sayısı tam rölante dönüyor demek. 150 gün sağmal gün sayısıyla dönmüş oluyoruz biz.
değil burada süt kesilmez kesinlikle.
Evet, devir daim ve standart.
12 ay döne. Yani 10-12 ton üzeri bu devamlı da devamlı.
Evet.
2000 yılından beri 2002-2003'te de burada 40 ton süt vardı.
Maşallah. Aylık olarak diyorsunuz değil mi?
Aylık 40 ton süt vardı burada.
Yani günlük bir tonu geçik.
Göçüyordu.
Geçik, doğrudur abi. İçlerinde 30 litre süt veren hayvanımız da var.
Var abi, var abi.
35 litre.
Ya şu gördüğün inek 55 kilo diyorum baba. 55 kilo diyor. Ödemiş'ten geldi bu hayvan.
Evet, ödemiş malı.
Ödemiş mi? 55 kilo. 10 tane.
Çok güzel abi. Sütü kaç paradan satıyoruz abi şu anda?
Şu anda 98 10 lirada ya.
10 lira civarı.
Ya işte.
Desteklemelerle beraber 10,5 TL civarı mı?
Bilmiyorum. Bir de söyleme kaç para tam para.
50 kuruş oluyor.
Öyle.
1 lira oluyor bazen.
Öyle işte 10, 10 buçuk civarında ya.
Dönemsel olarak değişiyor. Çok güzel abi. Şimdi burada bir yaptığınız strateji var. Kendiniz dişi buzağları sonuna kadar bekleyip de inek yapmıyorsunuz.
Güzel olanı yapıyoruz.
Güzel olanı yapıyorsunuz.
Güzel olanı, bak ırkı düzgün olana yapıyoruz.
Annesini ve babasını bildiklerinizi bırakıyoruz.
Bildiklerimizi yapıyoruz.
Onun haricinde inekleri güvendiğiniz çevreniz var. Oralardan sağmal inek ya da gebe düve olarak gençleştirme çalışması yapıyorsunuz.
Alın. Evet, aynen, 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 aynen.
Süreden tasarruf sağlıyorsunuz.
Aynen.
Aynen bu mesela
9 ay, 2,5 yaşında bir düve beklemektense 3 aylık gebeğini alıyorsun, 6 ay bekliyorsun, tak buzağı meydana çıkıyor.
aynı öyle. Pratik bir çevrilmiş oluyor. Yani siz sürekli süt üretimi,
Bizim en çok kazandığımız şekil o zaten.
evet, o sizin tüyonuz o yani.
Başka yerde biz kazanamayız.
Tamamen yani fabrikayı hep diri tutuyorsunuz, canlı tutuyorsunuz.
Evet, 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 evet.
O açıdan güzel. Bir de branşlaşmış oluyorsunuz. Tamamen sağmal inek olduğu için
Bizim burada hiç hekim, böyle hiçbir şeyimiz yok bizim. Biz hekim, bunun tedavisi, doğumu, ıvırı, zıvırı hepsi benim şahsıma ait.
ya 23 yıldan beri çünkü birikmiş bir tecrübeniz var.
Hepsi de. Evet.
Bu çok önemli. Şimdi abi bunun haricinde akıllı süt yemine yılbaşından itibaren başladık. Önceden normal standart fabrika yemleri kullanıyordunuz.
Evet, evet, aynen.
Bu aradaki bir mukayese yapacak olursak ne gibi farklılıklar oldu akıllı süt yemine ilişkin?
Vallahi akıllı yemden ben sonuna kadar memnunum. Hekimlere dahi bu aradan buran tebrik ettim. Allah razı olsun. Tamam mı? Ya maliyet öbür günlere yarı yarı düşüyor.
Standart fabrika yemine göre yarı yarıya maliyet düşüyor.
Yarı yarı düşüyor. Tam yarı yarı düşüyor.
Yani fabrikaya çalışmıyorsunuz, kendinize çalışıyorsunuz.
Yarı yarı düşüyor.
Aynı zamanda yoncanız var abi. Kendiniz çiftçilikle de uğraşıyorsunuz.
O evet, evet, evet.
Sulanabilir arazilerin bir kısmı yonca var.
Evet.
Tahıl üretimiyle alakalı nasıl bir yol izliyorsunuz? Neler üretiyorsunuz?
Ya işte ya da 100 dönüm kadar böyle ağır paramız var.
Tahıl da üretiyorsunuz.
Üretiyoruz.
Mısır dışarıdan alıyorsunuz abi.
Mısır dışarıdan, pancar küspesi dışarı, hep bunları dışarıdan alıyoruz.
Aynen. Özellikle pancarı da siz seviyorsunuz. Pancar posasını tavsiye ediyorsunuz herhalde. Sağımlı inekçilik yapanlar.
Bana göre inek olan pancar küspesini devam etsin. Kim olursa olsun.
Evet. Mısırı da devam etsin istiyorsunuz.
Mısır, pancar küspe ikisi aynı anda verirse süper olur.
Yani çünkü şeker geliyor pancardan. Ondan sonra mısırdan da nişasta geliyor.
Enerji geliyor.
Et elbiseleri zaten hayvanlarınızın gayet güzel abi. Yani böyle dana görünümlü inekler diyebiliriz.
Evet, evet.
Öyle bir ineklerimiz var. Tamamen bir de yazın ve kışın bu alandalar inekler. Doğru mudur?
Yaz kış 12 ay.
12 ay buradalar.
Buzağısı dahi burada oluyor. Buzağısı dahi bak şurada böyle.
Şimdi biz birçok işletmeye gidiyoruz abi. Ahırların içerisine inekleri dolduruyoruz. Her tarafı da kapatıyoruz. En ufak hava deliklerinde çuvallarla tıkıyoruz.
Hava almasın.
Ondan sonra biz verim bekliyoruz. Böyle bir şey olmaz değil mi?
Olmaz abi, olmaz.
Kesinlikle. Yani biz burada Kütahya Gediz'deyiz. Yani normal kışın kar da yağıyor burada, doğru mu?
Yağmaz mı ya? Ya.
Kar da yağsa burada, yağmur da yağsa burada. Burası yarı açık sistem dediğimiz için burada isteyenler yatıyor.
Buz tutsa da burada.
Yağmurdan, kardan korunmuş oluyor.
Evet, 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 evet.
Önlerinde zaten şu anda yoncaları verdik. Hepsi koşarak yemliklere girmiş oldular.
Evet.
Dolayısıyla yavaş yavaş da sağım saatte yaklaşıyor. Şu an saat 5'e doğru geldi.
Evet.
5-5.30 arası. Kaç gibi sağıyoruz abi?
7 sağarız. 7 sağarız.
Sabah 7, akşam 7.
Evet.
12 saatte bir.
Evet.
Sütü burada kendiniz mi tanka koyuyorsunuz yoksa kooperatif sistemi var?
Sağımhanemiz var bizim orada, bakabilirsiniz.
Tamam. Sağımhane tarafına doğru geçebiliriz hep beraber. Tabii bu kadar ineği sağmak için sağımhanemiz olması gerekiyor.
Burada 300 tane inek var abi, 300.
300 tane.
300 sığır vardı burada.
Şuradan geçiyoruz.
Ama piyasa onu götürmüyor artık.
Evet.
Devlet bu hayvancıyı benimsemediği için biz azaltıyoruz. Her geçen gün azaltıyoruz.
Yani sizde ne kadar inek vardı abi? Mesela 300 tane.
300. 300 tane sığır, 300 inek vardı burada.
300 tane ineğe bakarken kademe kademe azaltma yoluna gittik.
300 tane var.
Sebebi maliyetler kurtarmıyor.
Ya her yıl geçti. Baktık, bakamıyoruz, azaltıyoruz. Bakamıyoruz, azaltıyoruz. Bakamıyoruz, azaltıyoruz.
Evet.
Bakamıyoruz, azaltıyoruz.
Yani burada aslında sermayemiz erimiş oluyor.
Ya bugün 50 milyar verdim ben.
Hayvancılık sayımız azalıyor.
50 milyar verdim şuraya 15 binde bir tır yem geliyordu. Ya bugün bir tır yem kaç para?
300. 250-300 bin lira yani.
İşte.
Adam akıllı bir yer.
Bak şimdi ya inekler bak buradan giriyor, bak buradan. İnekler buradan böyle giriyor.
Evet.
Bak. Giriş yolu bura.
Tamam.
Buradan giriyor.
Burası giriş yolu.
Bak. Şurası motoru burası, sağım motoru bura.
Tamam.
Çok güzel.
Bu modeli Enka Tarım kurdu.
Enka.
Enka, İzmir Enka Tarım.
Tamam abi. Süt tankımız burada.
Memnunum ben sonuna kadar. Adnan Bey amcamdan sonuna kadar senin. İnekler buraya giriyor. 9 baş sığır.
9 baş sığır aynı anda sağlıyor.
Aynı sığılıyor.
Bu balık sırtı diye geçiyor değil mi abi?
Süt buraya 1 kilo.
Balık kılçığı.
Buradan aktar pompasını atılıyor buraya.
Evet. Buradan aynı anda
Aynı anda şu. Sen ineğe tak otur burada. Çayın iç, kahven iç.
aynen öyle. Bu kadar basit.
Şak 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 sağ.
Burası işletmenin merkezi yani. Tamamen sağım.
Sıkıntı bu. 7 yaşında çocuk bu iş yapar burada.
Aynen öyle. Basit.
Çeşmesi burada.
Kendi kendine yıkıyor pompalı.
Yıka, durula, her şey yapar.
Her şey yapar. Kaç litre süt verdiğini oradan görüyoruz.
Ama süt ölçerler var orada.
Evet. Milk meter diye geçiyor mesela. Süt ölçerlerden de takip ediyoruz. Sağılmış hayvanları da buradan transfer ediyoruz.
İşte 9 tane sağdımı burada kapı kapat, burada aç, devam et.
Devam et. Sürekli sevkiyat var.
Devam et. Sevkiyat var.
15 dakikada bir, 10 dakikada bir çıkışlar oluyor.
15 dakika olmaz ya.
10 dakikada bir sağım bitiyor.
Ha işte ya.
Bir sonraki partiye geçmiş oluyorsunuz.
Evet.
Hızlı bir şekilde sabah ve akşam sağımlar bitmiş oluyor.
Sağım içinde sıkıntı yok. 100 tane sağarım burada ben.
Çok güzel abi. Şimdi bu buzağlara da baksak olur mu?
Olur olur.
Yan tarafta buzağlar var. Bunlar da akıllı besi yemiyle ve akıllı buzağı yemiyle besleniyor hayvanlarımız. Dişi erkek karışık şu anda. Şu anda bunlar 3 ile 5 aylık arası.
Aynen, aynen.
15 tane buzağımız var. Bunlardan 8 tanesi süt içiyor. Diğerleri sütten kesilmiş yemlerini tüketiyorlar.
Evet. Evet.
Tüyleri falan maşallah parlak abi.
Ha, daha şunlar süt içiyor, şunlar, şunlar, şunlar.
Onlar süt içiyor küçük gruplar. Bu sağ taraftaki büyükler ise daha sütten kestiniz herhalde değil mi sağ taraftakileri?
Bunları kestik. Yeni kestim daha.
Yeni. Aynen 3 aylık anca vardır diyebiliriz. Şimdi bunlara
Normal pazar yeminden bu buzağı bu hale hayatı gelmez. Düşün.
palet fabrika standart yemine gelmez diyorsunuz.
Gelmez.
Önceki yıllarda bunu görüyordunuz.
Çok çok gördük. Çok çok.
Şimdi akıllı yemle biz bunu beslediğimiz takdirde ne gibi farklılık oldu mesela?
Çok zayiat gördük. Ya, akıllı yemden bu hayvanla geri sayım yok.
Hep ileri doğru gidiyor.
Sütü bırak kessen dahi devam ediyor bu.
Mesela dediniz ki sütü içerken annesiyle iyi, sütü kestikten sonra sadece yemle biz bu hayvanları beslemeye kalktığımızda bir strese giriyor, afallama oluyor.
Bu hayvan bir duraklama giriyor, hayvan bir kendini bir şok ediyor hayvan.
Evet.
Ha şimdi bu toz olduğu için, bu yem tozu olduğu için, bizim enerji yüksek olduğu için bu hayvan durma yok. Devam ediyor bu hayvan.
Devam ediyor.
Devam ediyor.
Toz formda olması herhangi bir sıkıntı yaratıyor mu? Hayvanlar severek tüketiyor mu?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Abi çok süper.
Severek tüketiyor değil mi? Böyle biz
Anadan doğdu bu yemi koyuyorum önüne.
<laughs> öyle o kadar yani.
Anadan doğduğu gün içeride var 2 tane koyuyor bak.
En erken şekilde buluşturma oluyor açıkçası.
İçeride var.
Tamam, geçelim abi oraya. Şimdi bu gördüklerimize 450 gram günlük akıllı yem veriyoruz. 2,2 kilogram da arpa veriyoruz. Şimdi bunlar abi zaten tamamen sütten çıkmış olanlar.
Bunlar da aynı. Bunlar, bak bunlar da aynı.
2, 4, 6 maşallah tüyler falan parlak. Yani biz böyle canlı gözümüzle görüyoruz tabii.
Şu anda pırıl pırıl böyle parlıyor. Atik, canlı. Dişisi var içlerinde. Erkek de var mı abi?
Ya sizin gemiden yediren adam kim olursa olsun memnun kalır. Kim olursa. Ben kalıyorsam onunla haydi haydi kalır. Bizim bakım o kadar çok afaki değildir. Afaki değildir.
Mütevazi bakım yaptığımız halde diyorsunuz.
Bak biz bir sürü iş karıştırıyoruz.
Evet.
Alıp satıyoruz, tarlaya gidiyoruz. Burada aç kaldığı gün oluyor bu hayvanın. Ya sizin gibiden çalışan bir şahıs, bir işletme her zaman için kâr etmeye mahkumdur. Ben bu kadar derim.
Eyvallah abi. Doğrudur. Bravo.
Ben bazı uyarıyorum. Adam dinlemiyor yalnız. Çok kişi dinlemiyor.
Bu bir kültür aslında değil mi abi? Yani konsantre yemle hayvan beslemek için bu kültüre biraz aşina olmak lazım. Alışmak lazım.
Bir şey söylüyorum ya.
Bir fırsat vermek lazım.
Ya bak sen söylüyor. Buzağı sütten ayrılıyor. Buzağı geri saymıyor. Buzağı yine gidiyor ileri.
İleri gidiyor, boya gidiyor, sal yapıyor, boy yapıyor, içerisini dolduruyor.
İleri gidiyor buzağı. He. Hayır dur. Buzağı sütü bıraktığı zaman buzağı bir şeş beş olur. Kimisi emmez, ölür, kah, ku. Bu öl değil. Bu için yem devam ettiriyor buzağı. Bak şurada.
Evet, geçelim.
Şuna bir ay, bir yağ, bir yok gibi abına bak. Bak bunlar bugün sütü ayıracağım bunlardan bu buzağla devam eder.
Evet.
Ay yemi. Ay yemi baka bak.
Şöyle. Bak.
Ya bak önde.
Direkt koyduk yani. Şurada çekebiliriz mesela. Akıllı yemle beraber alt tarafta da arpa var abi. Tahıl olarak arpa. Ondan sonra yonca otu da serbest. Şu tarafta yoncamız var.
Ya aşağı aşağı taşlar bak mesela.
Ondan sonra yoncalar burada. Şurada bir çayır otu gibi bir şey var herhalde abi.
Yolculuğunda.
Şöyle. Gayet güzel. Her şey serbest. Yem serbest, tahıl, yonca kaliteli bir şekilde besleniyor.
Şimdi buzağı bak bu buzağı ben ayıracağım sütten bu buzağı devam eder gari.
Havadar bir ortam. Aynen öyle.
Geri kalmaz bu.
Ne güzel abi. Doğrudur.
Bak bu geri kalmaz, bu yürür. Abi bunu yer devam eder.
Doğrudur. Eyvallah. Güzel. Canlı hayvanlar. Sütlerini de içiyorlar. Evet Mehmet Emin abi çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Güzel bilgiler paylaştınız. Burada hem akıllı sütle beslenen inekleri görmüş olduk hem de akıllı yemlerle beslenen buzağları görmüş olduk. Tahıllar, yonca, altyapı gerçekten gayet güzel. Kışın pancar posasıyla da özellikle bakılmasını ineklerin tavsiye ediyorsunuz, öneriyorsunuz.
Süt ineği bence odur.
Evet, süt ineği konusunda. Bir de mısır ezmesi veya filekesini kullanıyorsunuz.
Ya mısırın az, pancar küspesini karıştırıp verirsen daha süper.
İnekler için.
Dengelenir.
Dengelenmiş olur.
Evet.
Kesinlikle. Mehmet Emin abiye çok teşekkür ediyoruz pratik verdiği bilgiler için. Bizleri ağırladığınız için de çok teşekkür ediyoruz abi.
Allah razı olsun. Hoş.
Son eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Allah razı olsun. Hiçbir şey değil. Memnun, çok memnun kaldım.
Eyvallah abi, sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz biz de, sağ olun. Nice yıllar inşallah beraber çalışırız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Eyvallah. Sizler de akıllı yemlerimizi yemsiparis.com'dan hemen inceleyebilirsiniz. Anında Türkiye'nin 81 iline bu ürünleri sizlere de ulaştırabiliriz. Ayrıntılı bilgiler için bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.